Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonlarının vazgeçilmezi olacak bu kahvaltılığı her gün yapmak isteyeceğiniz bir tarif vereceğim. İster kahvaltıyı hazırlayabilirsiniz, isterseniz çay saatlerinizi hazırlayabilirsiniz. Küçük büyük herkesin damak zevkine uyacağına inanıyorum. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Bir tane büyük boy patates, bir tane kuru soğan, iki tane yeşil biber, bir tutam maydanoz ve yedi sekiz tane sosisi küçük küçük doğrayalım. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimizi doğradık. Kahvaltılığımızın hamuru için karıştırma kabına üç tane yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz alalım. Güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karabiber ve unu ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Hamurumuz hazır. Üzerine doğradığımız malzemeleri ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu ölçüler için yuvarlak borcam kullanacağım. Borcamı yağlayalım ve karışımımızı boşaltalım.
Güzelce düzeltelim. Son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, kahvaltılığımız pişti. Dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Bu muhteşem kahvaltılığı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.